Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Zula oynuyoruz. Zula'da hemen şöyle maça girdim. Hemen kaybaşlayayım ya. Geçemedim oraya. Çıksana adam ya. Adamcık çık geçeyim burada. Tamam. Adam nerede ya? Ha, çıkıyor sanıyorum. Aha, orada bir tane adam var diyecektim, öldüremedim. Arkadaşlar burada bir sürü adam var. Hayır, vurmayın bana diyecektim. Vurdular ya. Benim full algım var arkadaşlar. Algı taktım bir sürü. Koş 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 koş. Tabancamızla koşalım. Ben full... Ay, alacaktım diyecektim. Ben M dört A birimi çıkarım. Sizi sonra öldüreceğim şimdi. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu videoyu böyle bir on like gelirse daha fazla böyle videosu çekeceğim. Hadi bakalım hayırlısı. Ha, onu aldım. Lütfen öl bana. Hiç adam öldüremedim. Ya, ya. Ya bana ben sadece bir adam öldürüp ölüyorum arkadaşlar ya. Bizim takım bakın hep zümrüt zümrüt zümrüt. Ama hiçbir şey yapamadık, yaptıkları yok. Karşıdaki klandır, ben klandayım. Hı. Aha, aldım ya. Bekleyin bekleyin. Abi sana süngüyle vuracağım lan birisini. Ben bir bitti. Ah. Direkt süngüyle. Şlop diye süngü indireceğim kafasına. Şimdi burada bekliyorum ki pustum. Şimdi onları öldüreceğim arkadaşlar. Bakın. Süngünün gücünü göreceksiniz siz. Hadi. <gasps> Ya ben onu görmedim sandım, direkt süngüyü geçirecektim kafasına. Arkadaşlar bu arada süngü o son anda kullanan bir şey zaten biliyorsunuzdur. Hoppa. Attım ve bum. Üf. İlk defa bombayla kill alıyorum galiba diyecektim ya. Bizim işte. E siz beni niye öldürüyorsunuz ya? Çıldırdım bunları. Bunlar hep beni öldürüyor. Ya amcaoğlu dur bir ya. Emicioğlu dur be emicioğlu. Şimdi flash bombası atacağım onlara. Bakacağım yakın her yerden adam öldürüyor ya. Her yerden adam öldürüyor. Gelin. Ya bunlar niye beni öldürüyor? Çok zor rakipler gelmiş arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Seni de öldürdüm. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar düşünsenize bir de bir milyon Z P çıkmış. Harca harca bitmez. Siz artık silahları bir aylık bir aylık bir aylık alırım. Arkadaşlar bana, bana abim hediye atıyor. O yüzden ben benim böyle silahlarım yoksa ben silah alamam ki ben hiç böyle. Bana abim atıyor.
Hop dur dur dur. Şş, sakin ol. Sakin ol. Bekle, şimdi tabancamı öldüreceğim. Hayır. Bir dakika. Hasar yedim. Hmm, arkamdaymış. Arbay. Yarbaymış. Ve bir komuta yok diye biliyorum. Yarbay mı? Albay var. Çavuş var. Neyse boşver onu. Oo, ilk defa böyle bir atlayış yapabildim. Selam. Biz, ben senin işinizi hallediyorum. Scott. Sa sadece Scott değilmiş. Ya bu adamı niye ben öldürdüm? Bu arada arkadaşlar M üçümü de göstereyim. Benim M üçüm de böyle. Neon dürbün de ben de çok dürbün kullanmıyorum ama dürbün çok işe yarıyor bana göre. Ya ben ne ya? Adım bakıyorum. Kaybettik. Arkadaşlar burada güzel olmuş. O birinci olan arkadaşlar Eşref dayı bildiğim gibi. Üçüncüsü Elena. Diğerini bilmiyorum. Bakalım ne diye verecek. Platin de verdi. Şöyle. Açalım bakalım platin deste nereye çıkacak. Ve nadir çıktı. Of ya, nadir kötü diye biliyorum. Tamam. Zula pasımızda. Ya baksanıza hepsi gelmiş ama. Taarruz tüfeğiyle. Şimdi de Çanakkale oynayalım. Bakalım Çanakkale'de nasıl bir başarı elde edeceğiz. Ama ben Çanakkale çok bilmiyorum. Bir dakika. Bir şey bakacağım. Tamam. Bakın eğlence modlarına renk kapmaca, az mermi tabanca, bir de kartopu savaşı var. Ben bir kartopu savaşını denemek istiyorum. Hiç oynamadım. Aa bekle. Arkadaşlar size çok önemli bir şey göstermem lazım. Heh. Çabuk iptal et. Arkadaşlar bir şey göstermem lazım. Çok çok. Ha, tamam. Bakın şimdi benim en sevdiğim orası Kıbrıs açıkları. Kıbrıs açıklarına bayılıyorum da. Abi çok kişi. Ben bu kadar fazla kişi oynamadım. Ma- maçta yarım saat inşallah bitmiyordur. Kiler kaç kaç? Ulan ta, tam yirmi beş dakikası varmış daha. Oo, bunu aldım. Daha. Yuh. Arkadaşlar ya bu nasıl oldu bilmiyorum. Ben ona hala şaşkınım. Ben bot muyum arkadaşlar? Güzel mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Yorumlara yazın. Yani unutmayın. Hayır, kaç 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 kaç. Şimdi buradan. Ya sen beni nasıl görüyorsun ya? Ben bununla çıldırıyorum arkadaşlar. Hep beni öldürüyorlar ya. Beni öldürüyor. Sanki hep bilerek beni öldürüyorlarmış gibi geliyor bana. Dur bakayım.
Zıpladım geldim. Aha bir tane adam aldım. M dört yüz altmış sekiz mi? <gasps> Kafamı indirdi adam. Kafamı kafamı. Hayır altı almam. Benim altı almam lazım. altı zincir. Silah seçim almam lazım. Aldım. Hayır. Tarih tüfeğiyle de kıyamam olsun. M dört yüz altmış sekiz çok güzel. Belki daha güzel ama. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Beni nasıl öldürürsün sen? Ben sniper oynamayı çok seviyorum bu arada da. Oynamayı severim ama adama beni hep öldürür. Allah gel şuraya pus. Bir saattir bekliyorum ya sizi. Heh. Artı altımı çektim. Artı yedi ne ara gelmiş. Ben asla M dört A bir artı altı basmam. Abim bana bastı ama. Oo iki adam aldım bu arada. Ama M dört A birin artı altısı güzel. Artı yedi ben basmam buna. Materyallerin zaten çok kolay kal kasılan bir şey olmadığı için. Oo headshot. <gasps> Yanımdan geldi. Ka- tam kafadan. Hemen şöyle. Kendi kafasından atacak. Böyle. Oo bir tane daha aldım, yok bir. Ben işimi sağlam almak için bir tane daha öldüreceğim. Belki üç tane alabilir çünkü. Şöyle flash bombamı da atayım. Ya. Hmm, çok sinirlendim. Öyle bir sinirlendim ki var ya, şu an çıldırdım. Ay atamadım bombamı da. Şöyle geriye pusayım. Ya hayır. Al kafasına indirdim onun ben de. Kaçamadım ya. Artı yedi. Herkes artı yedi var ya. Artı yedi o kadar basmak kolay mı? Ben de bir deneyeceğim, bakacağım. Daha yeni oturduk. Bismillah. Oha. Bakın şimdi. Kafasını hep şuradan çıkartıyor. Ha, arkadaşlar o hep beni öldüren var, bir dakika. Bir altıncı setime geçmem lazım. altıncı set. Hem siz kötü oyuncu mu sandınız? Hemen şuradan şöyle gideyim. Sonra neredesiniz ya? Ateş edeceğim size. Hayır öldüremedim. Olamaz. Hemen şöyle alalım. Bakın arkadaşlar şimdi. Oh. Hayır bir dakika. Bunu ölecek ne olacağım? Daha oha arkadaşlar daha dürbünü açarken beni öldürdü.
Tek yemedi. Tek de öldüremedim. Aa, öldürdüm. Koş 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 diyecektim. Bir maçta garanti kaybettik çünkü adamlar bizi hep öldürüyor. Bir de değişik yerlerden gidiyorum böyle mesela. Ya bak. Of. Bu ne be? Ya of, bu silah çok güzeldi. Çok güzeldi o silah. Bakın kafama smoke bombası atacağım. Şimdi tak. Hayırdır? Hayır. Öldürecek umarım bakın kaçıncı yine girelim. Arkadaşlar ya. Gene bu maçta ben hiç giremiyorum bunlara. Yedisi, bak sadece ciddiyim, sadece bir kere belki birinci olmuşumdur. Yani hiç öyle şey olmamışımdır. Böyle çoklu maçlarda. Bir dakika arkadaşlar, su içtim. Tamam. Zula pasımıza girelim. Şu hediyelerimizi bir alalım. Oo, altı yıldız. Atar açıyorum. Açtım. Bakalım. Yani yüz tane. Oo, bin beş yüz. Oo. Ben buraya kadar gelemem arkadaşlar ama bu videoda bu kadar gelemem. Keskin nişancıyla üç kere daha adam ölmem lazım. Arkadaşlar sizin için değer. Bir haftalık A W P mi olsa Kar doksan sekiz mi olsun? Kar doksan sekiz yirmi üç bin ama. on bir bin T L'm kaldı. on bir bin T L hiçbir şey alamam da. O D S R mi alsam yoksa? O yok. Yok yok almayayım D S R. <laughs> A P mi alsaydım yoksa Kar doksan sekiz mi yoksa D S R mi? D S R çok seviyorum ama. Orayı hiç almam. Ve gaza gelip yükseltsem mi? Kar doksan sekizi yükselteyim arkadaşlar. Kar doksan sekize artı basayım arkadaşlar. Basayım mı basmayayım mı? Basayım mı basmayayım mı? Kar doksan sekize artı basayım mı? Sorunun cevabı. Bassam mı basmasam mı? Bassam mı basmasam mı? Bakın arkadaşlar. Hop hop hop. Hmm, bakın bunu seçince bomboş bir şey olur ama. Bak. Bunu seçmek çok mantıksız olur. Kar doksan sekiz artı basıyorum.
Basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas. Tım. Bakalım geçecek mi? Benim kar doksan sekizim bu arada arkadaşlar böyle. Artı bir geçti. Daha fazla artı yedi falan yapalım mı? Ay artı yedi ne ya? Artı beş falan. Artı üç. Şu an bir artı bir ile dursun be. Bakayım. Aha bak geldi. Şöyle artı altı gibi bir şey koyayım diyorum da. Oyun bug'a mı girdi arkadaşlar? Şu an bir dakika. Heh, şöyle yapayım. E bitti gözüküyor. Çok saçma bir şey bu. Bakın arkadaşlar benimkisi böyle transform kırmızı dürbünü. Bu arada ben size M dört yüz altmış sekizimi göstereyim. M dördüm böyle benim. Ama bekle diğer stil yapalım. Başka stil yapalım bir de. Bakın şimdi. Desem böyle. Çıkar Viper'ı. Şimdi ben karar vereyim. Galaktik şey mi taksam? Alev cehri yoksa susturucu kuantum mu? Bak ben böyleyim. Fişek. Ben lazer kullanmayı tavsiye etmiyorum. Kullanmayın. Çok iğrenç lazer. Ve M dört yüz altmış sekizin böyle bir, bir de F P S modunda görelim. Ta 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 çok güzel zaten. Bir de B'ye basalım şöyle. Üü, çok şekil duruyor yani. İki tane destanslı. Güzel ha. Benim materyallerim gitti şu an, çok üzüldüm. Bütün setlerimi satıyor takıyorum. Şimdi şöyle Nemrut yok. Neyse arkadaşlar videomuzu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.